Bugün psişik ameliyattan bahsedeceğiz. Nedir?
Evet, evet. Yani ismi sanki bir ameliyat, sanki bir kesme biçme var ama ciddi anlamda bir ruhsal ameliyat aslında. Bazen kadersel bağlardır. Anne, baba, aynı fenotip, genotip, gen karması, kaşının gözünün geçtiği gibi bir takım kadersel kayıtlar sana aksedebiliyor. Bu spiritüel geçişlere en çok yatkın olan kadın beynidir ve çok fazla kadınlarda şu an bir uyanış vardır. Yani dünyada, gezegende bir dişil enerji uyanışı vardır. Burada sınavdasın. Önüne çıkan engeller, bariyerler aslında senin kendini bulman için birer ders. Sıkışık, kirli, karanlık ve iyi temizlik yapılmayan alanlarda bu kirli enerjiler birikir. Hatta bir sürü bedensiz varlıklar, üçüncü boyut varlıklar, psişik ataklar o alanları mesken eder ve orada o evde huzur yoktur.
Herkese mutlu hafta sonları dilerim. Ben Büşra Meşe Yıldırım. Bugün yine çok güzel konuklarımız var. Özellikle çok özlediğimiz ruhsal spiritüel danışman Binnur Duman. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Ben de sizleri çok özledim. Uzun bir ara verdik.
Evet.
Tekrar birlikte olduğumuz için ben de çok mutluyum.
Sizi burada görmek çok güzel.
Ben iyiyim.
O güzel enerjinizden alabilmek çok güzel.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Ay canımsın, çok teşekkür ediyorum. Bilmukabele, karşılıklı her şey.
Çok teşekkürler. Bugün psişik ameliyattan bahsedeceğiz. Nedir?
Evet, evet. Yani ismi sanki bir ameliyat, sanki bir kesme biçme var ama ciddi anlamda bir ruhsal ameliyat aslında. Bu patentini kendi adıma aldığım bir çalışma.
Hı hı.
Yani içinde o kadar çok konu barındırıyor ki insanların hayatlarında yolunda gitmeyen bir sürü şey var. Sadece ruhsal sıkıntılar değil, bazen bedensel problemler, hastalıklar, bazen ilişkiler, bazen geçmiş travmalar, bazen kadersel olan bazı kayıtlar, anne baba ata kökleri. Bütün bunlara detaylı olarak bakmak gerekiyor ve bunlarla ilgili çalışmalar yapılabiliyor. Aslında günümüzde DNA aktivasyonu bile yapılabiliyor. Birçok şeyi kader gibi algılıyoruz ama kader kimden doğduğun, kimi doğurduğun, bu bedende ve bu ırkta oluşundur. Bunlar önceden planlanarak ilahi planda gelip bulduğumuz, hazır bulduğumuz şeyler ama Kur'an-ı Kerim'de de var, İsra Suresi 18. ayette kader kulun çabasıdır ve gerçekten çaba, emek, kader gayrete aşıktır. Biz bunları değiştirebiliyoruz gayret edersek, farkına varırsak. Yani aslında derin acılardan, üzüntülerden geçerken insanlar birçok şeylerin farkına varmaya başlıyorlar. Hayatında yolunda gitmeyen şeylerin. Bazen birçok şey onları engeller. Bilirler, farkındadırlar aslında ama nasıl düzelteceklerini bilmezler. Bu konuda ciddi anlamda bir uzman yardımı almak gerekebilir ama önce bir bunu araştırmaları gerekiyor. Bende yolunda gitmeyen şey nedir? Neden bunlar benim başıma geliyor? Neden bu olumsuzluklar hep benim hayatımda? Bunun altında yatan o kadar çok neden var ki. Bazen kadersel bağlardır. Anne, baba, aynı fenotip, genotip, gen karması, kaşının gözünün geçtiği gibi bir takım kadersel kayıtlar sana aksedebiliyor.
7 kuşak geriden gelen bir karma olabilir. Karma, ekilenin biçilmesi, alınan ahlar, yapılan haksızlıklar, kul hakları ya da ciddi anlamda bir takım geçmişte yaşanılan olumsuz kayıtlar bizim evlatlarımız, torunlarımız bunların meyvelerini yiyor olabilirler. Olumsuz anlamda tabii ki. Bunları değiştirip dönüştürebiliyoruz. Psişik ameliyat, bilinçaltı kayıtları, anne baba ata bağları, kişilik özellikleri, özgüven eksikliği, cesaret ve değersizlik duygusu, korkular, kaygılar, panik ataktan tut da ciddi anlamda o psişik enerjiler ya da hayatta yolunda gitmeyen ilişkiler, yanlış insanları hayatımıza alıp onlarla yaşadığımız travmalar, o travmaların bizde bıraktığı izler. Çünkü hayatlar birbirine girdiğinde, insanlar bir araya geldiğinde hem auraları karışır hem karmaları karışır. Ciddi anlamda kancalar oluşur. Eterik bağlar, enerji bağları oluşur ve bunlar temizlenmezse benzer kısır döngüler içerisinde hayatı da önüne sürekli aynı şeyler gelir. Yani kişi aynıdır, senaryo hep aynı şekilde döner. Sadece kahramanlar farklıdır. Farklı farklı insanlarla aynı olayları deneyimlemeye başlar. Orada kişi der ki bende ne var? Neden ben bunları yaşıyorum? Bu olumsuzluklar neden bana geliyor? Eğer bunun farkına varırsa bununla ilgili bunu değiştirip dönüştürme çalışmalarının hepsini içeren çalışmanın adı psişik ameliyattır. Patentini aldığımız bir çalışma dedim. Çok yakın zamanda da ISO 9001 kalite onay belgemizi de aldık. Yaptığımız çalışmayı kendi üzerimize de onayladık. Ciddi anlamda kişinin aurasının açılıp, aurayı belki izleyicilerimiz bilmiyor olabilir.
Evet, biraz da oradan da bahsedeceğiz.
Bizim ruhumuz aslında bir ışık bedeni. Bu fiziksel bedene hapsolmuş durumdayız aslında. Bedenli olmak zordur. Işık bedeni yüksek bir enerji boyutudur aslında. Ruhumuz bir enerjidir. Kaynaktan geldik, gidiş kaynağıdır. Ne doğum bir başlangıçtır aslında ne de ölüm bir sondur. Ruh ölmez ki. Ruh bir enerjidir ve sonsuzdur. Hep biz bunları frekans boyutu olarak açıkladığımızda, biraz da bilimsel yanıyla baktığımızda 6. boyut berzalem, 7. boyut miraç, Yaradan'la buluşma katı ve biz Yaradan'dan bir özüz. Dünyaya geliriz, bir anne babanın bir araya gelişinden meydana gelen embriyo kesesi, fetüs, zigot, fetüs devamında ve dünyaya geliriz. Aslında doğduğumuzda saf enerjiyle doğarız. Çocukken saf enerji halindeyiz ama ne oluyorsa ondan sonra oluyor. Bize yüklenen kayıtlar, bize yüklenen kodlar, korkular, kaygılar, endişeler, konan sınırlar, üzerimize örülen kabuklar bizi değiştirmeye başlıyor ve biz değişiyoruz.
Aslında hepimizde o ışık var, öyle değil mi?
Hepimiz aslında evet o büyük kaynaktan geldiğimiz için Yaradan'dan bir parçayız. Biz nuruz, özümüz bir enerjidir aslında. Fakat şekillenmeye başlayınca artık dışarıdan yüklenen kayıtlar, korkular bizi bölüştürmeye başlıyor.
Hı hı.
Ego gelişiyor. Zihin sesini duymaya başlıyoruz. Ve bu zihin olumsuz bir şekilde konuştuğunda kin, nefret, hesaplaşmalar, çatışmalar, politikalar, farklı farklı bizi şekillendiren ve bizi bölen o kadar çok şeyler yaşam içinde deneyimliyoruz ki ve biz asıl özümüz olmaktan çok uzaklaşıyoruz.
Hı hı.
Asıl özümüz dediğimiz gibi saf enerji ve biz hepimiz bir bütünün parçalarıyız. Aslında hepimiz kardeşiz. Hepimiz o tamam olan kaynaktan gelen nurlarız. Biz bunun farkına varmak için işte bu çalışmaları yaptığımızda ciddi bir uyanış da gerçekleşiyor. Kişinin aurasından girildiğinde aura o enerji bedeni, o bedenden içeriye girildiğinde ciddi anlamda sanki kasıklarından girip ta taç çakrasına kadar çakralarından geçerek tüm duygu, düşünce, davranış, zihin, yaşam özellikleri değiştirilip dönüştürülebiliyor. Oralar açıldığında zaten tasavvufta 7 makam diye geçer.
Evet, tasavvuftan da biraz bahsedelim istiyorum.
Evet, yani
Sizinle güzel sohbet etmiştik bununla alakalı aslında ama biraz daha detaylı istiyorum aslında.
evet, evet, evet. Şimdi hep Kur'an-ı Kerim'de 7 yerde geçer. 7 kat gök, gerçekten bilimsel olarak atmosferin katmanları, iyonosfer, ozonosfer, atmosfer, mezosfer ya da 7 kat yer, litosfer, prosfer, ta magmaya kadar. Ama arada 7 yol. 7 yol dediğim aslında insan. 7 kapı, 7 çakra, dünya ve işte astral gök arasında. Gök dediğimiz mor ötesi ultraviyole, yer dediğimiz kızötesi infrared, dünyayı temsil eder. Biz beyaz bir ışık hüzmesiyiz. Yani ruhumuz bu bedende, bedeni kafes gibi kullanan beden dediğimiz kiralık bir konak. Ruh içinde misafir. Hani biraz önce dedim ya, yani ruh ölmez, ölen bedenlerdir. Ve ölüm diye bırakıldığında işte dinlere göre ya gömülür ya yakılır, farklı inançlara hizmet eden şekilde yol alır. Ama ruh sonsuzdur. Ruh bir enerjidir ve enerji yoktan var olmaz, var olan enerji yok olmaz. Bir enerjinin korunumu kanunu da fiziktir aslında. Hep fizikle, bilimle Kur'an-ı Kerim bilgileri hep örtüşüyor aslında baktığımızda. 7 yol, 7 çakra ciddi anlamda dünya, kişilik özellikleri, içsel denge, huzur, teslimiyet, kabul, tekamül ve farkındalık. Taç çakrada artık üçüncü göz dediğimiz, daha doğrusu perdeler kalkar ve uyanışla beraber farkına varmaya başlarsın. Nereden gelip nereye gittiğinin. Beyninin sağ lobunu kullanmaya başlarsın. Genellikle ilk ilkel dönemlerde, hatta İnsanların bazılarında da bu vardır. Yani ego ile beraber beslenen bir beyin vardır. Biz buna sürüngen beyin diyoruz. Tamamen ihtiyaçlara bencilce ego ile yaşayan, ego ile düşünen, ilkel ihtiyaçlara yönelik. Yani yeme, içme, cinsellik, karın doyurma, savaş, kaç duygularıyla olan dar bir kapasitedir. Bunun gelişmiş hali sol beyindir. Sol beyin de aslında şüphecidir, güvende olmak ister. Erkeklerin çoğu bu arada hep sol beyni kullanırlar. Kadınlar sağ beynini kullanırlar.
Peki kullanılmalı mı sol beyin?
Sol beyinli olma diye bir yazım vardır. Onu çok tavsiye ederim. Sayfamda da paylaştım. Sol beyin risk almayı engeller, güvende olmayı ister, konfor alanından çıkamaz ve kendini hep güvende hissetmek ister. Şüphecidir aslında. Matematik, analitik, mantık bunlarla IQ ile çalışır. Ama sağ lob, beynin sağ lobu, EQ dediğimiz duygusal zeka, SQ dediğimiz ruhsal zeka ile beraber yaratıcı özellikler, varoluşu sorgulama, spiritüel bir beyindir aslında. Kadınlar o yüzden beyinlerinin sağ lobunu kullandıkları için biraz daha kesinlikle aslında kadınlar bir üst versiyondur.
Daha duygusal mı olur?
Bunun farkına varsak, yani ilkel beynin gelişmiş hali sol beyindir, sol beynin gelişmiş hali sağ lobdur, sağ beyindir. Yani bunun farkına vardığımızda sorgulamaya başlıyoruz.
Sol beyin dediğimiz daha mı mantık çerçevesinde hareket ediyor?
Mantık, evet, yani sadece gördüğünü algılar, içerikle uğraşır. Ama sağ lob bütün detayı, bütünü görür. Nereden geldiğini, nereye gittiğini araştırmacıdır, duygusal ve ruhsal anlamda yaklaşır. O yüzden bu spiritüel geçişlere en çok yatkın olan kadın beynidir ve çok fazla kadınlarda şu an bir uyanış vardır. Yani dünyada, gezegende bir dişil enerji uyanışı var. Dişil derken izleyicilerimiz kadın ve erkek diye algılamasın. Eril enerji dünyanın şu anda geldiği nokta. Şiddet, huzursuzluklar, stratejik planlarda insanları olumsuz ruh haline sürükleme, çatışmalar, kavgalar, doğaya, kediye, köpeğe, kadına şiddetle beraber başlayan olumsuz ruh hali eril enerji demektir. Dünya, dünya ana diyoruz, toprak ana, dişil enerjidir aslında. Dişil enerji ise uyum, ahenk, naiflik, yumuşaklık, şefkat, sevecenlik, buna ihtiyacımız var. Ama tabii ki kadınlarda dişil enerji ve beynin sağ lobunu kullanma daha çok örtüştüğü için kadın enerjisi daha yumuşaktır bu anlamda ve dünyada gerçekten ciddi anlamda bir uyanış başladı. Dünya boyut değiştirmeye başladı. Bu yaşadığımız sıkıntılar, pandemi, bir arınma, insanların içine dönüp içsel olarak kendini sorgulama, kendiyle baş başa kalma, nereden gelip nereye gittiğinin bilincinde olma çok fazla bu süreçte gerçekleşmeye başladı. Ve nedense erkekler biraz direnç gösteriyor ama kadınlar çok hızlı bir şekilde uyanışa geçmeye başladılar. Benim danışanlarımın, abartmıyorum,
Yavaş yavaş sol beyni kullanmaya başladık.
danışanlarımın %99'u, evet %99'u kadın, takipçilerimin %99'u kadın.
<laughs> Gözümüz açıldı.
O kadar mutluyum ki ışık kadınlar oluşturmaya, kadınları bu konuda bilinçlendirmeye, hatta Üstadlık Akademimiz var bizim.
Hepsi kadın. İnanır mısın? Çok istiyorum erkeklerin de bu konuda farkındalık konusunda kendilerini açmalarına, sınırları kaldırıp duvarları bize konan sınırlar, korkular, kaygılar, dayatmalar, doğru zannettiğimiz yanlış çekirdek inançları, işte bu uyanışla kırdığımızda var olan tüm varoluşu sorgulamaya başlıyorsun. O bir bilinç boyutudur. Yapılan çalışmalarla bu psişik ameliyatla başlıyoruz. Arkasından o kabuklar kırılıyor. Sana iyi gelmeyen, seni engelleyen, seni erteleyen, seni aşağı çeken neyse kabuk kabuk senden bir kırılıyor. Sen bir saf özünü buluyorsun. Saf özünü bulduğunda zaten sanki gözündeki ışık perde açılıyor. Binaların üstünde örtüler mi vardı? Renkler bu kadar güzel miydi? Gökyüzü varmış. Ben ne kadar değerliymişim. Etrafındaki herkesi, tüm çocukları kendi çocuğun gibi, herkesi kendi kardeşin gibi, herkesi kendi annen baban gibi algılıyorsun. Empati kurmaya başlıyorsun. Sevecenlik giderek artıyor. Dünyasal ailende ne varsa, kedi, köpek, hayvan, iklim, doğa, ağaçları, ormanları, varoluşu sevgiyle kucaklamaya başlıyorsun ve şükrediyorsun ki Yaradan'dan bir parça olduğun için Yaradan neyse sen onun yeryüzündeki zerafetinin örneği oluyorsun. Tavırlarınla, davranışlarınla, bakışınla, konuşmanla sen o nuru yansıtıyorsun zaten. Özüne ulaşıyorsun.
Yani aslında tasavvuftaki gibi aslında entegre olan, eşleşen kısım da bu belki de, değil mi? O mantığı bazı yerlerde bir kenara bırakıp kendin gibi oluyorsun aslında.
Kesinlikle, tabii ki özüne dönmek, özün neyse özünü bulmak, o kabukları kırmak, yani egoları bırakmak, zihin oyunları bırakmak, kim ne demiş, kim ne yapmış.
Evet. Hiç olmak gibi mi?
Aynen, aynen. Yani biz zaten hiçiz. Bir illüzyon, bir simülasyon içinde, bir hologramın içerisinde bize öğretilen neyse onu zihin yaratıyor ve doğru zannediyoruz. Hepsi oyun aslında. Gerçeğe döndüğünde bir oyun ve illüzyon içinde olduğunun farkına vardığında bırakıyorsun. Evet, yani sonsuz olan Yaradana, kaynağa geri dönüş için burada bir dünya dersler okulu. Burada sınavdasın. Önüne çıkan engeller, bariyerler aslında senin kendini bulman için birer ders. Derslerini aldığında ne kadar çabuk ve hızlı derslerini alırsan, ne kadar çabuk kendini geliştirme fırsatını olumlu yönde değerlendirirsen, yaşadığın sınavlarda başkalarını suçlayarak değil, kendinde, bende, ben neden bunları yaşıyorum, burada görmem gereken ne, almam gereken ders ne? Orada o dersi aldığımızda o sınav bitiyor zaten. Ne kadar hızlı derslerimizi, sınavlarımızı halledersek kaynağa varış, tekamül, olgunlaşma o kadar hızlı bir şekilde gerçekleşiyor.
Aslında bu Binnur Hanım biraz da tevekkül ve tefekkürün son artık raddesi değil mi?
Aynen, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ya son radde demeyelim şöyle, evet son radde ama yaşamdayken bunun farkına varabiliyoruz.
Ama şöyle kendin, evet, bunu hayata geçirebilmek.
Bu kadar acıları çekmeyi. Yani Cehennem de cennet de senin algında, senin bakışında. Bir insan kendi cehennemi de olabilir, kendi cenneti de olabilir. Yaşarken cenneti yaşayabilirsin.
Hı hı.
Ama bunun için o kadar acılar çekmeye gerek yok. Lütfen farkına varalım. Yani bir mucize olduğumuzun, uyandığımız günün şükürle başlayıp, şükür frekans yükselten, bütün yayınlarımda söylüyorum, ciddi anlamda kapılar açan bir anahtardır. İnsanlar hep bunu farklı algılıyor. Yani kabulde olmak, işte kanaat etmek değildir. Şükür ciddi bir anahtardır. Olumsuzluğa şükrettiğinde, olumlu olan her şeye herkes şükreder. Olumsuzluğa şükrettiğinde ciddi anlamda onu olumlu 180 derece yönünü değiştirebilirsin. Kapıları açan bir anahtar, sanki önden peşin ödeme gibi bir şeydir güzellikleri almak için.
Evet.
Farkına varsak ve bunun farkında olsak çok daha güzel olacak.
Hı hı.
Bu yaptığımız çalışmalar evet tasavvufta rabıtayla örtüşüyor aslında. Bilimsel olarak ben biraz daha ilerliyorum.
Hı hı.
Yani enerji boyutunda var olan her şey, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor ya, yani var olan her şey Yaradan'ı zikreder, tesbih eder.
Evet.
Aslında burada kastedilen titreşimdir. Var olan canlı, cansız şu bardağın, hatta içindeki suyun, bitkilerin, insanların boyut boyut titreşim ve frekansları vardır.
Ağaçların, evet.
Bu titreşim frekans bilinç boyutuyla alakalıdır. Bu uyanış dediğimiz ya da tekamüle geçmek dediğimiz aslında bilinç boyutunun sıçramasıdır. Yani düşük frekanstan yüksek frekans boyutuna geçiştir. Bununla ilgili ciddi anlamda fizik adamları, Dr. Hawkins'in yaptığı bir araştırma var. Mesela 200 MHz frekansta olmak. Frekans nedir? Aslında duygu ve düşünceler birer titreşimdir. Ve düşük titreşimde olan negatif duygu ve düşünceler 200 MHz'in altıdır. Pozitif duygu ve düşünceler 200 MHz'in üstüdür. Yani öfke, nefret, şiddet, kıskançlık, hasetlik, alavere, dalavere hesaplaşma 200 MHz'in altı. Bu bir skalası var. Skalaya göre de aslında hep açıklıyoruz. Ama ilginçtir ki yapılan araştırmalar dünyanın %80'inin 200 MHz'in altında olduğu. Ne acıdır değil mi?
Evet.
Bu yüzden ki uyanışa, aydınlanmaya ve farkındalığa çok hızlı geçersek dünya olarak, gezegen olarak iyileşeceğiz.
Hı hı.
Aslında boyut değiştirme başladı yani uyanışlar başladı bu pandemiyle beraber çok fazla sorgulamalar başladı. Hayatın artık anlamının olmadığını, her şeyin gelip ve geçici olduğunu, var olan asıl kaynağa bağlandığında huzur ve mutluluğun bunda olduğu birçok insan tarafından artık farkındalık, mindfulness dediğimiz çalışmalarla dünyada artık iyice yayılmaya başladı. Spiritüellik yayılmaya başladı. Ve bu konuda yetkin, bilgili, araştırmacı çok değerli insanların yazıları var. Bütün izleyicilerimiz bunları videolarla, kitaplarla, araştırmalarla okuduklarında kendileri biraz daha bilinç boyutuna yakın getirecekler. Ama kendileri baş edemiyorlarsa tabii ki bize ulaşıp bizden bu konuyla ilgili yardım alabilirler. Bu yaptığımız psişik ameliyat çalışmasında Düşünce kalıpları değiştirilebiliyor. Geçmişten gelen bilinçaltı kayıtları, kodları değiştirilebiliyor. Alfa dalga boyuna kişi getiriliyor ve o dalga boyunda kodlar yeniden kodlanıyor. Alfa'da bilinçaltı kapıları açıktır çünkü. Söylediğiniz her şey kişinin durumuna ve özeline göre kodlanabiliyor. Kişinin bakış açısı ikinci günden sonra, 2 günlük bir çalışmadır bu. 2 gün yoğun bir çalışma. 2 günden sonra binaların üstündeki örtüler kalktı demeye başlar. Ben hiç kendimi ilk defa aynada fark ettim. Ben bugüne kadar uyuyormuşum. Ben bugüne kadar hiç farkında değilmişim diye cümleleri çok fazla danışanlarımızdan duymaya başlıyoruz. Devamında da tabii ki bilinç sıçraması, yaradanı, evreni, varoluşu, farkına varma, farkında olma, içtiğin suyun farkında olma, yediğin bir lokma ekmeğin farkında olma, şükretme, sevecenlikle herkesi kucaklayabilme. Bunlar birlikte gelişen, beraberinde gelişen duygular tabii ki.
Evet, peki Binnur Hanım, böyle mesela pozitif ve negatif enerjiden bahsediyoruz ya, bulunduğumuz ortamla da alakası var mı?
Tabii ki, tabii ki, kesinlikle.
Çeker miyiz?
Yani biraz önce bahsettim, cansız maddelerin bile atom ve atom altı parçacıklarla elektron, proton ışımaları vardır, titreşimleri vardır. Mekanlar enerjiyi toplar, insanların enerjileri vardır. İnsanlar kendi geçmişlerinden, kendi ruh hallerinden, yaşadıkları ortamdan, günümüzdeki metropol hayatındaki stresten, kaygıdan, endişeden, negatif düşünce kalıplarından bir enerji balonuyla dolaşırlar. Gittikleri her yere bunu taşırlar. Oturdukları ortama taşırlar. Şu anda senin de bir enerjin var ve etrafında aura bedeninde bu yansıyor. Son derece de temiz bir auram var bu arada, yeri gelmişken söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Bu enerji balonuyla beraber gittiğimiz mekanlara bunu sindiriyoruz. Mekanların enerjisi eğer bu anlamda o negatif insanların enerjisi de kirlendiğinde mekan temizliği diye bir çalışmamız var bizim. Eğer orada enerji temizliği olmazsa, yani üstelik bir de bunun üstüne üstlük temiz alanlar değilse, sıkışık, kirli, karanlık ve iyi temizlik yapılmayan alanlarda bu kirli enerjiler birikir. Hatta bir sürü bedensiz varlıklar, üçüncü boyut varlıklar, psişik ataklar o alanları mesken eder ve orada o evde huzur yoktur. Kıtlık vardır, darlık vardır. Ev mi, iş yeri mi, mekan mı? O mekan neresiyse orada ciddi anlamda sorunlar yaşanır. Tartışmalar, kavgalar, huzursuzluklar, insanların birbirine tahammülü yoktur. Ya eve girmek istemiyorum der. Eve girdiğinde başıma bir ağrı giriyor. İnsanlarda da bunu hissederiz. Bazı insanları hissedersin, konuşurken sana bir ağırlık çöker ve iyi gelmediğini hissedersin.
Hı hı, evet.
Ciddi anlamda kirli bir elektron bulutuyla geziyordur o.
Deriz ya hani negatif enerji aldım, düştüm.
Hissederiz. Kalbin seni yanıltmaz, yanıltmaz.
Hı hı.
Yani için, ruhun sana söyler. Kalp sesi bir kez konuşur ve doğruyu söyler. Ama onu dinleyebileceksen.
Özellikle sağ lob, yani zihni bırakıp kalbe inmeyi biz beynimizin sağ lobuyla gerçekleştirebiliyoruz. O ilkel beyinden, egodan çıkıp solu geliştirip daha da evrimleştirerek, çünkü evrimleşmiş halidir sağ lob. Sağ lobtan kalbe inerek, affederek, herkesi olduğu gibi kabul ederek, sevecenlikle gördüğümüzde bizim kalp sesimiz çok fazla açılmaya başlar.
Onu nasıl öğreneceğiz işte? Onu nasıl yapacağız?
Ya bu konuda rehbere ihtiyaç olabilir.
Evet, mutlaka.
Bizler bu anlamda bu hizmeti veriyoruz zaten.
Hı hı.
Rehberle olmasa da derin acılar, üzüntüler, travmalar insanlarda dibe çöküşler. Her dibe çöküş bir yukarıya çıkışın başlangıcıdır aslında. Orada insanlar bazı şeyleri görürler, fark ederler. Ama neden o acıları yaşayarak fark edelim? Hayat o kadar uzun değil ki, yaşam çok uzun değil, çok süreli bir zaman diliminde buradayız.
Evet.
Bu bedenler kiralık bir konak ve burada emanetiz, her şeyin bekçisiyiz. Bırakıp gitme zamanı geldiğinde verdiğin kavgalar, doğru kullanmadığın zaman dilimi, bunlar için ahlar vahlar ya da kırdığın, üzdüğün insanlar, aldığın kul hakları, yaptığın haksızlıkların acısını çekip bunu bedenini bırakıp da yani öldükten sonra mı bunun farkına varacağız? O zaman biz neden hep dua ediyoruz? İşte ölen insanların ruhlarına rahmet, dua, ruhsal boyuta geçtiklerinde o acıları, sorgulamaları ya da kendilerine huzur gitsin dualarla diye hayır duaları ederiz arkalarından. Ama dünya zaten sınırlı. Bunun burada farkına varmak gerekir. Bizim bu yaptığımız çalışmalarda o kalıplar, bakış açısı değiştirildiği için artık sen istesen de öfkelenemiyorsun. İstesen de bir danışanım diyordu ki bana, ya hocam ne yaptınız bana? Ben bir ağız tadıyla kimseye kızamıyorum. Kimseye öfkelenemiyorum. Böyle son derece relax, sakin, gülümsüyorum. Önceden kediye köpeğe hiç sevgi duymazdım, korkardım. Şimdi alıyorum, seviyorum. Onlar beni görünce arkamdan geliyor. Doğayı seviyorum. Bütün insanları seviyorum. Eskiden annemle şöyle bir kavgam vardı. Artık anneme inanılmaz şefkatle bakıyorum. Annem olduğu gibi kabul ediyorum. Aramızdaki ilişkiler düzeldi. Sizinle yaptığımız çalışmadan sonra. Ya da işte eşimle olan ilişki, aradaki bütün karanlık perdeler kalktı ve eşim bana karşı daha şefkatli. Ya da çocuğumla aramdaki problem bitti. Ya da çalıştığım yerdeki insanlarla daha sevecen ilişkiler içerisine girmeye başladım. Çünkü her şey sende. Yaşadığın her şey sana bir ayna gibi sana gösteriliyor. Sende ne varsa sana geri dönen, yansıyan odur. Yansımalar yaşıyoruz. Mıknatıs gibi senden çıkan sana geri dönüyor. Bu bir çekim yasasıdır. Düşündüğün her şeyi kendine yaratır ve yaşatırsın. O yüzden sen kendini değiştirdiğinde, sen kendini düzelttiğinde ve sen her şeye pozitif baktığında yaşamın da değişecek. Dünyanın değişimi kendimizden başlar. Herkes kendini düzeltirse dünya düzelir.
Evet, o zaman güzel düşünelim ki güzel yaşayalım, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Zamanımız yetmedi aslında, çok sorun vardı ama en yakın zamanda yine sizi burada ağırlamak isteriz.
Ah, evet. <laughs> O konu o kadar çok ki konudan konuya geçiyorum inşallah. En kısa zamanda tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet. İnşallah iyi ki varsınız.